Bence Türkiye'de internet girişimciliği henüz daha erken safhada. E, baktığınız zaman bu iş, internetin dünyada, özellikle internet girişimciliğe bakarsak, internetin dünyada e, ticarileşmeye başlaması doksanların başları, doksan iki, doksan üç, doksan dört. Dünyada büyük internet girişimlerinin kurulması Amerika'da, tabii ki Silikon Vadisi'nde doksan beşler, doksan altılar, Amazonlar, Google'lar, eBay'ler vesaire. Bunlar hep doksanların sonlarına doğru Amerika'da büyüyorlar. Bunun hemen arkasından daha sonraki biraz daha arkadan gelen gelişen pazarlar Avrupa, kısmen Asya, Japonya gibi ülkeler var. Bizde internet girişimciliğinin dolayısıyla aslında internetin öncelikle bir kere bir mecra haline gelmesi Türkiye'de e, geniş bant internetin iki bin dörtte yaygınlaşmaya başlamasından sonra, yani işte iki bin dört öncesinde Türkiye'deki internet penetrasyonu yüzde onların altındaydı. Bugün baktığınız zaman Türkiye'de internet penetrasyonu neredeyse yüzde ellilere yaklaştı. Ama elektronik ticaret penetrasyonuna baktığınız zaman, yani hayatında bir kere internetten herhangi bir şey almış insanların nüfusu oranına baktığınız zaman hala bu oranın yüzde onun altında olduğunu görüyorsunuz. Yani yüzde elli internete girmiş ama yüzde on bir şeyler satın almış. Dolayısıyla hala internette aslında elektronik ticaret gibi basit bir kavramla bile tanışmayan milyonlarca insan var. Böyle baktığınız zaman internet girişimciliğinin belli bir olgunluğa gelmesi için önce internetin bir iş modeli kurulabilecek bir mecra olarak, bir dünya olarak belli bir olgunluğa gelmesi lazım. Bunun Türkiye'de zaten aslında topu topu baktığınız zaman on senelik bile bir geçmişi yok. E, e, dolayısıyla aslında Amerika'nın aslında neredeyse on sene gerisinden geliyoruz. Ama arayı biraz daha hızlı kapadığımızı söyleyebilirim. Çünkü özellikle sosyal medyanın, e, özellikle e, mobilin yaygınlaşmasıyla birlikte e, yeni iş modelleri, mobilde ve sosyal medyanın desteklediği yeni iş modelleri e, Türkiye'de yurt dışına yakın hızla aslında kurulup yaygınlaşabiliyor. E, dolayısıyla bazı alanlarda aslında arayı kapadığımızı, hatta bazı yaratıcı iş modellerinde önde bile olduğumuzu söyleyebiliriz. Ama genel anlamda baktığınız zaman, e, internet girişimci dediğiniz zaman sadece girişimci sayısı ya da girişim sayısı diye bakmamak lazım. Buna bir ekosistem olarak bakmak lazım. Ekosistemin oyuncuları da işte okullar, ne kadar çok girişimci çıktığı, e, finansal desteklerin derinliği, e, devletin ne kadar teşvik verdiği ve ne kadar ön ayak olduğu, ne bileyim e, kuluçka merkezlerinin çokluğu, okullardaki bir takım yatırım e, öncelikleri, teşvikleri vesaire. Bunların hepsinin belli bir olgunluğa ulaşmasını bekliyoruz. Bunların hepsine bir arada baktığınız zaman son iki üç senede çok hızlı bir şekilde ortamın değiştiğini ama hala e, çok erken safhada olduğumuzu söyleyebilirim. E, böyle olduğu için de ve özellikle Türkiye'deki genç nüfus sayesinde ve e, Yeniliğe meraklı bir toplumuz. Yeniliğe meraklı bir toplum olduğumuz için interneti, mobili, bir takım yeni teknolojileri çok hızlı benimseyebiliyoruz. Bu da aslında internet girişimci ve girişimcileri olmak isteyen gençler için çok büyük fırsat. Yani e, evet geriden geliyoruz ama önümüzün çok açık olduğunu düşünüyorum. Burada önemli olan şey sadece kendi içimizde, yani sadece Türkiye'de kalan başarılar değil, aslında dünya çapında veya bölgesel bir takım başarılara imza atacak, atabilecek ölçekte şirketler, yapılar kurmamız bence Türkiye için çok daha önemli.